Bu görüntüyü emniyete vermek gerekir mi acaba? Daha nereye gireceksin abi sen? Zinciri yağlarken yağ spreyi sıkıyorsunuz ya. O esnada diske de geliyor bu. Diske geldiği zaman da doğal olarak frenleriniz belli bir kilometre gidinceye kadar alışmamış oluyor. Yani fren tutmamaya başlıyor. Yağ zinciri temizleyeyim derken diske bulaşmış oluyor. Diske bulaştığı zaman da biz oraya geçtik. Bir kaza var. Ne var burada? Arkadaşlar hayırlı olsun. O arayı kapatmışlar. Ya ben atladım. Şimdi arka freni asılıyorum. Sırf bundan sebep. Burada da kaza olmuş. Gayri ihtiyari. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü gündem maddesi motosikletleri alan arkadaşların ikinci elde motosikletlerini satama işleriyle alakalı. Neden olduğunu, niçin olduğunu hep beraber bu oturup bir konuşalım, değerlendirelim istiyorum.
Motosiklet sahipleri ilanlara koydukları araçlarını marka model gözetmeksizin, ya çok giden bir model dahi olsa bu dönemde her ne hikmetse yürümüyor, ilerlemiyor. Satışları olmuyor. Nereden biliyorum? Motosiklet kullandığım Afrika'yı biliyorsunuz. Beni yoruyor diye. Hatta geçen sene bile böyle bir ara geçti kafamdan. Satsak satmasak diye o sene kaldı. Bu yıl ilana koydum. O kadar çok mesaj geliyor ki bende şöyle bir makine var, takas düşünür müsün? Yazmışım oraya zaten, motosikletim olmasa neyse. Takas teklif etmeyin, son fiyattır gibi bu uyarıları yapmışım. İnsanlar ellerindeki makineleri satıp yeni makine, farklı cihaz neyse, eskimişse eskimiş, model yenileme, sıfır makine ya da muadil ikinci el diye araştırıyorlar haliyle. Ama bunda bir hareket yok. Sesimin de bu arada kusuruna bakmayın gerçekten. Allah Allah. Bunu görmedim. Gittik Dubai'ye çarptık, iyi mi? Armut gibi Dubai'ye çarptık. Bir daha dikkatli bakacağım. Beni çok yoruyor şu anda. Bundan sonra karada ölüm yok ya. Buradan istediğin gibi gidersin şimdi. Sesimin kusuruna bakmayın. Mevsimsel bu polenler malum. Beni mahvediyor. Çok etkileniyorum ondan. Dün başladı öksürük, hapşırık, hıçkırık <laughs> hepsi bir arada. Karma karışık bir durum oldu. Bu ne yapıyordu? Vatandaşı indiriyor. Ne kadar güzel. Satacağım dedim motosikleti ilana koyduktan sonra bana sürekli peş peşe takas teklifleri gelmeye başladı. Araba teklif eden var, arsa teklif eden var. Ya herkes bir şekilde tabii ki değerlendirmeye çalışıyor. Bir şey diyemiyorum. Elinde olan makineyi de tabii ki takasa sokuyor. Diyor ki hani ben bunu alırım, onun yerine bunu veririm. Bir şekilde oraya uyarı yazdığım halde adam bir ihtimal diyor belki olsun diyor. Belki kararı değişmiştir. Belki cazip gelir, ne bileyim. Bir fikir olsun diye yine de yazıyor adam. Bazısı o kadar böyle alacak gibi mesajlar atıyor ki. Ya zaten genel olarak aslında ben şuna inanıyorum. Motosiklet alacağım diyen adam mesaj atmaz. Arar. Mesajdan ne alacaksın mesela? Ne kadar inandırıcı olacak? Sizi ne kadar tatmin edecek? Siz oraya istediğiniz kadar ilan detaylarını yazın. Ben biriyle görüşmeden onun samimiyetine, ciddiyetine inanmam, inanamam. Sallıyor mu, doğru mu söylüyor, eğri mi söylüyor bilmiyoruz. Yazıyor adam sadece. Bazı markalar marka algısını ayakta tutabilmek için müşteri memnuniyeti olması açısından, yani alenen söylemeseler de ikinci elde kendi markalarını veya başka bir muadil bir markayı İkinci elde alabiliyorlar. İstediği zaman alabiliyor bunu. Orada müşteri başka bir makine alacak. Elindekini değerlendiriyor. Elbette karını koyacak. Bu bir galeri değil sonuçta. Onun fiyatını belirliyor. Müşteri memnun olsun. Buradan bir satış gerçekleştirelim mantığıyla marka model gözetmeksizin ikinci elde bunu alıp değerlendirebiliyor. Hem müşterinin işi görülüyor, hem bayi motosiklet satmış oluyor sıfırını. Aynı zamanda ikinci el kısmında da bir canlılık, bir hareket söz konusu oluyor. Bu da güzel. Hareket oluyor olması bence güzel. De haydi. Ne acayip millet, cins millet ya. Adam oradan görüyor da kapıyı niye açıyorsun? Adamı neyse az daha kavga çıkıyordu yani. Şu öndeki adamın aklı gitti. Kapıyı bir anda açtı. Sen çevirmedin, ben durdum. Selamünaleyküm. Bir tane mavi Fiesta var. Kenarda duruyordu. Motosikletler geçerken emniyet şeridine geçmemiz uygun değil tabii de. Bir anda kapıyı açtı, bir tanesini götürüyordu az da. Şu anda ağır ağır geliyor bu tarafa. Bir sakallı böyle iri kıyım bir adam. Bir de millet de tartışıyor orada.
Açık mı kaydın?
Kapatayım. Türk polisi yakalar. Ben sizi çevirmedim, buyurun diyor. <laughs> Ben şikayet için durdum. Bu arkada bir tane mavi bir araba vardı aniden kapı açan. Şimdi söyledim, gerekçesini en azından buradaki polis arkadaşlar anlatır. Usta sol yapacağım mı? Eyvallah, sağ ol. Bazısı laftan anlıyor, bazısı dinliyor. Bu çılgın PTT'ci mi? Bu adama yetişemiyorum eğer oysa. Öyle bir tecrübe sahibi olmuş ki artık şehir içerisinde. Çılgın gibi gidiyor. Lafı uzattık. Biraz trafiğe dalınca maalesef böyle oluyor.
Buradan kaldırıma mı geçeceksin dayı? Hayırdır? Ellerindeki makinaları maalesef kampanya vesaire tanıtım yapmadıkları için bazı markaların algı değerleri aşağıda duruyor. Adam sıfır almış bir senedir böyle 3000'de 5000'de yani kilometre bile yok. Öyle bayiler var ki kardeşim ben almıyorum diyor. Tamam, kalite politikan, senin anlayışın, çalışma şeklin bu olabilir. Kuralların vardır. Bunları anlarım. Özel bir süre tanı onlara. Motosikletlerini satabilsinler. Ellerinden makinaları çıkartabilsinler diye özel bir imkan tanı. Mesela Honda yakın zamanda motosiklet günlükleri diye bir şey çıkartmıştı. Burada amaç sürücülere bir şeyler kullandırtabilmekti. Abi var ya her yerde varsın ha maşallah yani. Kullanıcılara davetiye gönderdi Instagram'a vasıtasıyla. Gidip orada 3 gün boyunca bir aktivite. Kardeşim insanların önce gözünü doyur. Adam gelmiş oraya ADV kullanmak istiyor. Nerede kullanacak? Bilmiyor makineyi. Diyor ki gel kardeşim burada hem aktivitelere katıl hem hediye yarışmalarımız falan var. Hediye yarışmalarımız. Onlara katıl. Söyleşilere katıl. Dinle. Onlardan bir fikir edin diye o kadar insanı toplayıp insanları bir şekilde kendine çekebiliyor. Honda bunu niye yapıyor? Bayi sayısı mı az? Gel gör, kullan, hisset. Belki adam yeni başlayacak ya da eski kullanıcı diyelim. Ama bu modeli bilmiyor. Merakı da var. Belki almak istiyor. Ya ben burada bunu bir kullanayım. Bakalım. Gerçekten işimize yarar yaramaz bir görelim. Belki de alacak adam. Bilmiyoruz. Yani sabah trafiği de değil. Yani 9'a geldi saat anasını satayım. Hala biz neyle uğraşıyoruz ya? Allah anlayamadım. Ah, burada yolu mu yıkıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz anasını satayım ya? Bu su nereden geliyor ya her sabah? Kendin bir şekilde hareketlendirmezsen, böyle aktiviteler olmazsa alan motosikleti alan kişi doğal olarak markaya karşı bir ön yargı olur. Sizler de yapın.
Sizler de deneyin bu şartları. Bir bakın bakalım oluyor muymuş, olmuyor muymuş. Bir görün bakalım. Demek istediklerimi anlıyorsunuz. Kısa bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.